Merhaba sevgili balıklar. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir aya giriyoruz. Ağustos iki bin on sekiz ayı. Enerjisi çok yüksek bir aya giriyoruz arkadaşlar. Şans oranı çok yüksek, fırsat oranı çok yüksek. Çünkü Satürn, Uranüs üçgeni, Jüpiter, Neptün üçgeni olacak. Bütün ay boyunca enerjisini hissedeceğiz bunların. Aynı zamanda on bir Ağustos'ta Aslan Burcu'nda parçalı bir güneş tutulması yaşayacağız. O da direkt bizim hayatımızı kökten değiştirecek bir tutulma olacak. Siz sevgili balıkların sağlık evinde gerçekleşecek. O yüzden biraz sağlığınıza önem vermeniz gereken bir döneme giriyor olabilirsiniz. Ona çok dikkat etmelisiniz. Diğer açıdan şanslar, fırsatlar kapımızı çalacak ama biz bunları görürsek tabii, biz bunları görmezsek gökyüzü hiçbir şansı bize geri vermez. Bu ay bir de Merkür Retromuz mevcut. Bu ne demek? Ee, sürekli sorulan bir soru. Ex aşkları kabul etmemek demek. Mümkünse bu dönemde ex aşklar gelmesin arkadaşlar. Gelirlerse eğer ve siz bunu kabul ederseniz bu sefer bitişi daha kötü olur. Sizin canınız daha çok yanar. Merkür Retrosu on dokuz Ağustos'ta bitecek. Böyle bir durum varsa lütfen on dokuz Ağustos'tan önce böyle bir şeyi kabul etmeyin arkadaşlar. Çok ama çok canınız yanar. Üzülen, ağlayan, perişan olan taraf siz olursunuz. Evet, Ağustos iki bin on sekiz balık burçları için tarotlarımız bize hangi kehanetlerde bulunuyor? Şimdi ona bakalım şöyle kısaca. Balık burcu Ağustos iki bin on sekiz. Genel olarak bakacak olursak arkadaşlar, Aya ateş grubu insanların ya da sarışın insanların e, sizi hayal kırıklığına uğratmasıyla başlayacaksınız. Kalp kırıklığıyla başlayacaksınız maalesef. Sizin canınızı sıkacaklar. Sizin moralinizi bozacaklar ama ayın ortasından sonra kendinizi öyle bir toplayacaksınız ki hem seksüel açıdan hem parasal açıdan hem ilişkiler açısından çok güzel adımlar atacak, çok güzel fırsatlar yakalayacak ve sonuna kadar iyi kullanacak ayı da gerçekten çok huzurlu ve mutlu bitireceksiniz sevgili balıklar. E, para ve kariyere bakarsak biliyorum Satürn sizin iş ve kariyer evinizden geçiyor. Problemlisiniz ama bu ay bu konuda inanılmaz nefes aldıracak size gökyüzü. Çünkü yeni fırsatlar geliyor, aile desteği geliyor, uzun vadeli işler geliyor. Bunlar gelince tabii siz de aylardır süren, yıllardır süren sıkıntıdan bir nefes alacaksınız bu ay. Bir oh diyeceksiniz, bir e, borçları kapatacaksınız, bir böyle Rahatlayacaksınız, önünüzü görebileceksiniz. Bir, bir nefes aldığımız ay olarak düşünelim biz bunu. Çünkü ayın sonunda özellikle bayram ve bayram sonrasında gerçekten eğleneceksiniz, güleceksiniz, gezeceksiniz sevgili balıklar. Belki yıllardır olmadığınız kadar bu ayın sonunda mutlu olacaksınız. Evet, aşk hayatınıza, ilişkiler hayatınıza bakacak olursak, aşka gerçekten şanslı başlıyorsunuz aya ama e, özellikle bayramdan önceki hafta böyle bir insanların üç kağıtlarıyla karşılaşabilirsiniz. İkili ilişkilerinizde çok dikkat etmeniz gerekiyor. İnsanlar pislik yapabilir, arkanızdan iş çevirebilirler, size hainlik yapabilirler. Lütfen gözünüzü açık tutuyorsunuz. Bayram tatilini tam böyle tatil gibi geçireceksiniz. Yiyeceksiniz, içeceksiniz, eğleneceksiniz, dinleneceksiniz. Bayram dönüşü ne mi var? Bayram dönüşü aşk, özellikle yalnız balıklar için çifte çifte şanslar var. Evliler için ne olabilir? Ee, çocuk haberleri olabilir. Ee, aileye yeni birilerinin katılması olabilir. Yeni mutluluklar olabilir. İlişkisi olanlar için ne olabilir? Kısmetleri görüp elindekini tercih etmek olabilir. O yüzden söylediğim gibi çok şanslı bir ay, çok bereketli bir ay, nefes aldığınız bir ay. Yani her şey çifter çifter gelecek ve siz gerçekten mutlu bir ay geçireceksiniz. Yalnız lütfen çok rica ediyorum, güneş tutulması sağlık evinizde gerçekleşiyor. Önümüzdeki iki yıllık süreçte. Bakın güneş tutulmalarının süreçleri çok uzundur. İki yıllık süreçte sağlığınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sağlık sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz. Sağlıkla ilgili problemlerle boğuşabilirsiniz. O yüzden ne kadar kontrolünüz varsa, ne kadar yaptırmanız gereken şey varsa doktorunuza gidin, hastanenize gidin ve bütün tetkiklerinizi yaptırın arkadaşlar. Evet, enerjisi yüksek bir ay, şansı bol bir ay ve sizin için de çok şanslı bir ay. Güzel bir bayram geçirin. Hepinizin bayramını kutluyorum. Güzel bir ay. Şanslarıyla, mutluluklarıyla sizi çok mutlu eden bir ay olsun.